Şu an bizim ne yaptığımızı açıkla.
Kesit ve görünüş yapıyoruz ama birazcık kalpazanlık yapıp, tabii benim fikrim değil senin fikrin, çıkartıp üstünden geçiyoruz.
Oha salak mısın? Böyle bir şey söylemeni istememiştim. Oo evet evet. Şu tarafa dön şimdi.
Ya.
Gördün mü? Arkadaşlar.
Kıskan.
Oğlum bundan sonra saat ihtiyacımız var.
Gel gel gel.
<laughs> Tamam. <laughs> Bastonu attılar.
Tamam hadi gider misiniz?
Beyaz tenli.
Ya hadi yap.
<laughs> Bir tur daha.
<laughs> Beyazdan.
Görüşürüz dayı.
Heyecanlı mısınız?
Yok.
Arkadaşım ehliyetini aldı ve ehliyetini aldığı gibi.
Aha çalışmıyor.
Ya Asef ya, sen de gidecektim işte ya ben.
<laughs>
Ama benim alanım az, o yüzden olabildiğince hızlı çık. Bak bak bak, arkadaşına bak.
Lan!
Arkadaşına bak.
Lan yok, çıkarım çıkarım.
Çıkışını gördün mü?
Siz bana sadece deyin ki arkanda araba var yok.
Edev Dicle ne yazmışsın ya?
<laughs> Ne yazmışım? Şuradan.
Salya korna çal. <laughs>
Amına! Geldi lan oradan.
Havalıydı be!
<laughs>
Nasıl ama yaptın öyle? Havalı hissettin mi kendini?
Tuğba şu an yola çıkıyor.
Havalı hissettin mi kendini?
Birkaç saniyeliğine.
Yusuf! Arkada oturdun. Sağ ol arkadaşım izin verdiğin için.
Biri bize düdük çaldı ha.
Abi bir de öne oturtmayalım ya.
Niye? Niye? Arkadaşlar arabanın ön koltuğuna ben geçtim. Bundan sonra böyle.
Ben tam burnumu uyuyordum.
Ne? <laughs> Öttürebilir miyim?
Evet bas.
Herkes görsün. Arkadaşlar arabanın öttürüyor bu.
Ben gideyim ama uzaktayken bas.
Niye? Utanır mısın?
Utanacak bir konu.
Bir şey olmaz arkadaşlar, arabayı öttürüyorum. Ama şimdi şu öndeki oğlan ona iş atıyoruz sanmasın.
<laughs> Dur geç.
He? Ona göre o geçsin.
Bu sefer de arkadaki. <laughs> Abla bas.
Oo bunlar bitmiyor. Hazır mısın? Çok ses çıkıyor.
Sen telefon.
Wow! Bu bir YouTuber arabası mı? <laughs> Alo canım. Sonra konuşalım. <laughs> Masajdayım. Değil mi? Bunu nereden öğrendin?
Şu an yap.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ne yapabilirim?
İlk yaptığını istiyorum. Ha, çok açık bir şekilde söylüyorum da istediğimi zaten. <laughs> Niye yapıyorsun? Kafama çıktı. <laughs> Wow. Yumuşadım. Tamam bırak, sağ ol ihtiyar.
Fıstık ezmesi oldu.
<laughs>
Salı günü ara jüri...
Sen bana hiç aşko da demiyorsun. Ben ama artık uzun zamandır kimsenin aşkı demiyorum.
Evet, sen bu arada aşkı demiyorsun.
Çünkü ben bunu açıklamadım hiç. Açıklayabilir miyim?
Açıklayabilirsin.
Benim Hasan diye bir arkadaşım var ya.
Evet.
Ben Hasan'a, Hasan benim arkadaşlar ilkokuldan beri çok yakın arkadaşım. Yani ilkokuldan beri arkadaşız. Hasan'a şey mesajını atmıştım işte. Aşkım iyi ki doğdun tarzı.
He he.
Hasan'ın da ilişkisindeki o kız işte okumuş mesajı demiş hayırdır falan.
He.
Şimdi haklı yani kız aslında.
Evet.
Haberi yok ki bizim kadar hani eski arkadaş olduğumuzdan.
Bilmiyor.
O zaman Hasan'a aşko deme. Hayır, burada Hasan değil olay. Ben herkese aşko diyorum.
Aynen. Evet, herkese diyor.
Yani erkek falan fark etmiyor. Herkese aşko diyorum. Ya yani aşko hayatımdan harbi atacağım ya da herkese aşko diyeceğim.
Atacak.
Ve ben hayatımdan herkesin aşko demeyi tercih ettim.
Evet evet. Atmayı. Vay. Aşkonun kurucularındansın.
Kimsenin haberi yok. Tabii ki de gerçekten öyle. Biz biz burada iki gündür aşk lafını icat etmiyoruz.
Evet. Evet.
İzlemek için bir şunu açtım. Bir diyor ki ay aşk yüz
Yemin ederim ilk uzaktan öyle gördüm. Ben cidden galiba gözler bozulmuş.
Ay haklısın. Senin, senin gözlük nerede?
Şam farkına vardım. Gözlük takmaktan bozulmuş.
<laughs> Hayır, gözlüğün yok o yüzden. Kendini çok şeye kaptırmışsın yalana.
Hello.
<laughs> Araya giriyoruz. Son elli altı videodur araya girip <laughs> bir şey açıklayacağız diye beş saat video çekiyorum.
Oy bakınız gözlük aldım.
Evet.
Şimdi açıklıyorum. Biz gittik Atasun Optik'e.
Bir saniye bak. Eksik açıklıyorsun. Hangi nedenle oradaydık?
Şimdi benim bir tane güneş gözlüğüm var. Onun böyle onu ben yere <laughs> düşürdüm. Olaya ebesinin amından başlayayım ama.
Ben o, <laughs> ben onun üzerinde oturdum.
Ben onu yere düşürdüm, sonra da üstüne bastım.
Oo, ben bu ayrıntıyı unutmuşum.
Evet. Hani böyle kaydım hatta. <laughs> Neyse.
<laughs>
Hafif kırılmıştı. Ben de dedim ki Edev Dicle dedim.
Hafif mi?
Ya kırıl kırılmamıştı ya.
Arkadaş. Arkadaş yamulmuş <laughs> yani.
<laughs> Şey yamulmuştu. Ee, garantisi vardı. Biz de dedik ki gidelim şey yapalım. Adamı verelim bir şeyler yapsın.
Evet.
Neyse gittik. Sonra ben adamın yanında gözlüğü açtım. Gözlük düzelmişti. <laughs> Neyse sonrasında bir baktım Edev Dicle gözlüklere bakıyor. Kim bu gözlükler? <laughs> Yıllardır istiyor. Şey gözlüklerinden. Nine gözlüklerinden. Gittim baktım bakıyor gözlük. Ben de dedim ki ben de bakayım.
Ben <laughs> ben kendi halimde öğrenci bir insanım.
Kandım açıkçası.
Benim en fazla ben alışveriş yok ben. Ben en fazla böyle kedi gibi yalanırım camın kenarında. <laughs> Alışveriş biz nerede görmüşüz?
Aynen öyle, haklısın. Sonra arkadaşlar ben normalde asla kendime hiçbir gözlüğü yakıştırmam. Zaten gözlük de takmam. Gözlerim çok Şahin gibi gözlerim vardır.
<laughs> Ay senin he, heh.
Yani bozuk falan değil.
Evet.
Ta ki bu gözlüğü görene kadar.
<laughs> Çok güzel gözlük. İçini göstersin.
İşte çok beğendim. Simli mimli bakınız.
Çok güzel.
Oraları da. Sonra Edev Dicle bir tane beğendi. Ben de beğendim. Edev Dicle almayacaktım normalde. Ben de dedim ki sen alırsan dedim ben de alırım.
Bismillah. <laughs> Yani yük mecbur.
İndirimdeydi de.
Aa. <laughs> Yalan söyleme. <laughs> Ben buradan annemlere bir itiraf. Arkadaşlar benim bir hastalığım var.
Ya yapacağım.
Ama annemlerin haberi var. Benim böyle bir hastalığımın olduğundan.
He.
Hem ben kendime bir ürün aldığımda ben onun ücretini annemlere harfi harfiyen açıklayamıyorum. Çünkü maalesef benim ailem iki bin on üçte kaldığı için.
Yarısını söyle. <laughs> Fiyatı neyse onun yarısını söylüyor.
<laughs> Yarısı mı? Fıstık yarısı mı?
Yarısını al mı?
Yarısını da indiriyorum. Ay, o, ona bile babam şey falan uf, çok mu gerek yoktu. Oysa ki asıl fiyatını duysa adam kalp krizi geçirecek yani.
Vay amına, evet. Keşke gözlüğün ge- geldiğinde çekeydik bunu Edev işte.
Tamam işte daha bir heyecan oldu.
Heh işte Edev Dicle'nin gözlüğü daha yolda.
Benim gözlüğüm çok güzel. on üzerinden
Ondur yani.
on. Çok güzel bir gözlük.
On bindir.
Onu ödeyebilmek için dört arkadaşıma <laughs> borçlandım.
Değil, çerçeveli ya bu.
Ne yapıyorsun? <laughs> Bilgisayarım.
Bilgisayarım beni dövdü.
<laughs> Ben işte gözlüğü aldım.
Hı hı.
Tam hani oradaki etiketin üzerindeki ücrete bir, bir noktada okeydim. Sonra ödeme kısmına geçtik. Adam diyor ki senin gözlerin şöyle olduğu için sana birden gözlüğün fiyatı <laughs> arttı.
Fiyatı arttı. Daha çok arttı.
Hangisini açtım? Ay, değil mi? En kötüsünü açmışsın ya. Bu ne?
Bunu
Issız adam kek. Arkadaşım bana ıssız adam kek almış. Havuçlu tarçınlı kek.
sabahları okula gelmeden önce bir birer tane at diye.
Yine üzerine şey yazmamışsın. Eczacılar yazıyor ya.
<laughs> Günlük bir tane.
<laughs> Sabah bir tane. Okuldan önce. O zaman o...
Okula aç karnına.
<laughs>
<laughs>
Neydi bir daha söyle?
Okula aç karnına.
Şey mesela aha eczacılara. Eczacılar bakın iki tane o, o kağıttan hazırlayacaksın. Ön sayfa ana papası için, arka sayfaya da bu evlat için ve o öyle öğrenecekti.
Çocuklar için.
Aa ben okula gitmeden önce papamı içeceğim.
Ha.
Hani on iki saat aralıklarla. Çocuk şey olur. Aa. İyi de ben on ikileri öğrenmedim ki. <laughs> Emine'nin evine geldik. Evet.
Evin harikaymış.
Öncelikle hayatımda gördüğüm en güzel ev.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hayatımda çok az ev gördüm de. <laughs> Çek bebeksi tenimi çek.
Çek.
Ben yaptım. <laughs> Ben çok evet.
Yemin et.
Arkadaşım hazırlanıyor. Hangi yere hazırlandığını açıklamak.
<laughs>
Hangi yere hazırlandığını açıklamak ister misin?
Ali ile buluşacağım.
<laughs> Peki Aleyna ile oturmanıza beni neden davet etmediniz? Çünkü sen...
Şu an niye rol yapıyorsun?
Çünkü...
Çağırdık, sen gelmedin.
Çünkü... Çünkü sen... Neydi? <laughs> Telefonum.
Benim, benim mi şu an?
Bir şey olmuş mu?
Hayır.
Ama biz... O sesi duydun mu?
O şey oldu ya oraya. Evet duydum.
Sesi duydun mu?
Çok güzelim lan.
Sağ ol. Çok korktum, bana kızacaksın diye.
<laughs> Senin elin mi değdi? Hiç fark etmedim.
Ben koydum oraya telefonu.
Hı, orada mıydı?
Allah'tan sen çok hoşsun da şeyin dağıl, odağın dağıl. Ekranı kırılmış ama <laughs> kendini görüyorsun ya şeyde, ekranda. A- açacak yok.
Hiç. E ben nasıl süreceğim?
Öbürüyle yap.
Bu ne? Çizmiyor.
Ver ben yapayım. Ver bir, ver bir. Aa, bunun rengi çok açık.
Ya ben bunu ben bunu yapmak istiyorum, onu istiyorum.
<laughs> Şey şey değil mi sana yap.
Kalem tıraşım.
<laughs>
<laughs> Çok sinirli. <laughs>
Aklımda daha komik şaka var. Şey diyor, senin ağzın kokuyor.
Çiziyor. Edev Dicle bulursun.
Tamam şuna bir ağzını aç şunun bir.
Evet varmış.
Aslında var ya, benden istediğinin her şeyin aslında hep bir karşılığı var. Ama hep hayır diyorum. Çünkü bir şey diyorum arabaya bulmaya.
Orospu musun?
<laughs>
<laughs> Bana söyle. Bana söyle, ben bulurum.
Ama ben <laughs> sen hiç öyle yapmıyorsun. Bana okulda hep diyor ki ayna var mı? Sana diyorum yok.
Var değil mi?
<laughs> Tamam ya.
Yıkıldım şu an.
Evet değil mi? Ondan yap.
Kırmızı.
Evet. Ne olur.
Delirdin. Delirdin. Eşofman var üstümde.
<laughs> Tamam daha iyi olacak.
Yok yok kafam.
Ne olur. Tamam heves ettim ya ben şimdi. <laughs>
Hayır cevabını şey öğren.
Dur.
Artık büyüdün.
<laughs>
Ya Edev Dicle lütfen. <laughs> Dur artık.
E değil mi? Ne olur.
Edev Dicle kötü.
Bak o, o hoşlanmazsan ucundan. Bak eminim çok güzel.
Silinmez. Hoşlanmazsam silinmiyor.
Hayır silecek.
Ya bir dur yapayım şunu ya.
Değil mi? Lütfen ya. on saattir aynısını yapıyorsun.
İçini dolduracağım böyle böyle.
<laughs> Ben yap.
Bir bakacağım, bir bakacağım rengine.
Ne olur ben yapayım. Bak ne olur bak ben seviyorsan.
<laughs> Pardon, pardon, pardon. Pardon yanlışlıkla yaptım.
Tamam ben...
Ya bir bakacağım, bir rengine bakayım.
Ben de var işte <laughs> salak mısın?
Hayır Edev Dicle asla silemem onu. Yok.
Sen değil mi? Hafif yapacağım. Ne olur bana.
Edev Dicle silinmiyor.
Hayır. Lütfen bana izin ver. Çok istedim. Seni o renkle görmek istedim.
Edev Dicle.
Ne olursun arkadaş bir sus. Tamam. Oy. <laughs> <laughs> Yanlışlıkla oldu lan orası.
Gitmiyor da.
Güzel oldu değil mi?
Hiç de güzel. Ya bu ne?
<gasps> Elime bak.
Ben mi yaptım?
Evet, mal mısın?